Arkadaşlar merhabalar, ben Özgür Maral. Binary Online firmasındayız. Bir yatırım videosu çekeceğiz ve bunu Bollinger Bandı'na göre yapacağız. iOption firmasında yaptığın şeyi neden Binary Online firmasında yapmıyorsun dediler. Ben de onun üzerine bu e, videoyu çekmeye karar verdim. Değerli arkadaşlar, Bollinger Bandı şu an açık. Bir dakikada olacak yalnız. Bir dakikada bakacağız hepsine. Um, şuradan bir dakika diyelim. Evet, bir dakika oldu. Temel mantığını daha önceki videolarda anlatmıştım. Dönüşleri kullanıyorduk. Saati burada göz önünde bulunduracağız. Ee, şuradan başka bir parça. Şu an için aşağı ve üst ve alt çizgiye paylaş, e, yaklaşan siz, e, mumları dikkate almamız gerekiyor. Bollinger Bandı ücretsiz, M T dört ücretsiz. Bir M T dört indirip Bollinger Band'ı buradan buraya atıp hiçbir yerle oynamayıp bu olayı yakalayabilirsiniz. Bollinger Band ile yatırım bu şekilde olacak. Şu an ama hiçbir yerde böyle bir durum, bizim istediğimiz gibi bir durum söz konusu değil. Şurası yaklaşmış ama henüz daha e, istediğimiz bir, dediğim gibi yerde durmuyor. U S D kat yukarı çıkacak ki aşağı insin. Bu da aynı şekilde. Şundan biraz ümitliyim. U S D kat ikisi zaten aynısı olmuş. Ee, Euro Pound olsa orada da aynı şekilde e, olay var. Burada açıldı mı acaba? Ne diyor? Türkçesine bakalım. Onun biliyorsunuz Türkçesi de var. <clears throat> Her opsiyon için beş dolardan başlayan yatırım, kullanıcı dostu, on benzersiz opsiyon, hızlı para yatırımı ve çekme. Biz platformumuza geçelim. U S D kat az sonra dönüş yapabilir. Onu bir ayarlayalım buradan. altmış saniyede biz yatırım yapacağız. Kıymetli arkadaşlar, altı bin sekiz yüz on sekiz dolardan başlıyoruz. U S D katı şuraya bir ayarlayayım. U S D kat şu an hazır. Yukarı değmemiş değilse daha iyiydi. Ama şimdi şuradan bu mumun kapanırsa eğer yirmi otuz saniye var. Aşağı doğru dönüş yapacağını gösterebilir. Bakalım otuz iki, otuz beş, U S D kat hazır.
kırk beş. Bu mum böyle kapatacakmış gibi gözüküyor. Hatta çok da yüksek aslında. Biraz daha bek. Yani çok büyük uzaması çok işime gelmiyor aslında. Çünkü geri çekilme ihtimali de var. Hatta biraz bekleyeceğim bakayım niye bu kadar uzadı diye. Yeni mum nereden açılıyor? O da bakın bir parça düzeltme yapacaktır diye düşünüyorum. Şu pencerelerin sayısını biraz arttıralım. Pencereleri düzenle diyelim. Ee, başka çiftler de için içine atıp görmemiz açısından buraya ne alabilir? Pound Amerikan doları alabiliriz. Buna şimdi bunu uygulayacağız şablonlardan. Şu aradaki çizgiler niye çıktı şimdi? Çünkü bir haftalık olay çıktı. Şimdi tamam oldu. Önce bir ayarlayalım. Sonra arkadaşlar yatırımımızı yaparız. Böyle dursun. Sonra çift U S D kat euro doları atalım. Euro doları şöyle koyalım. Bollinger Band'ına uygulayacağız şimdi. Bol özgürü. Bir haftalık değil, bir dakikalıkta bakacaktık. Küçültelim. Bir tane daha atalım. Kullandıklarımızdan burada şu an açıkta olan ne var? A U D, U S D çift Euro A U D var. A U D U S D burada vardı ama. Euro J P'yi atalım. Yine aynı şekilde Bollinger Band bir dakikalık ve küçültüp artık bakacağız ve bekleyeceğiz.
altı tane parti açtık. dokuz tane de açılabilir. Ben çok fazla aç, açmak istemiyorum. Yoruyor beni gözümü. Bakın şurada şimdi bir geri dönüş mumu aramamız gerekli olduğu gözüküyor. Pound Amerikan dolarında geri dönüş mumunu arayacağız. Onu da şuraya tekrar ayarlayalım. Pound Amerikan doları. Mail geliyor. İnsan arkadaş birazcık terbiyeli, birazcık nazik olur ya. Adam ana avrat dümdüz gidiyor ya. Sen bana bu maili niye gönderdin? Bu e-kitabı ben niye gönderdin? Ya arkadaş sana zorla mı çağırdık biz seni ya? Niye küfrediyorsun kardeşim? Herkesin anası bacısı var. Arkadaş hayret bir şey. Dengesiz. Onun için telefon numarası vermiyorum kimseye ve onun için yüzümü kimseye göstermiyorum arkadaşlar. Herkesin bir ailesi var, anası bacısı var. Tevekkeli benim ailem açtı. Kızım açtı, oğlum açtı. Adam girecek ana avrat dümdüz diyecek, senin babanın diyecek, bilmem ne yapayım, ne yapayım ben sana. Hepimizin haysiyeti şeref var ya arkadaşlar ya. Dangalak herif. Neyse ondan moralimizi bozmayalım. Şimdi şunun düşüşünü bekleyelim. Şunlar çok hareketsiz gözüküyor şimdilik. Ama şu bakın, eğer böyle kapanırsa, şu yedi saniyeden başladı şu an, bu mum böyle kapanırsa aşağı doğru bir dakika gireceğim arkadaşlar. Biraz da güçlü gireceğim hatta ki bunun da burada çalıştığını gösterebileyim. yirmi beşte gireceğim. beş beşte girilebilir. Normalde siz beş beş girin arkadaşlar. Biz özgür mü alsak yirmi beş yirmi beş girmeye e, mecburuz. Çünkü video çekiyoruz ve insanlar hareket bekliyor, enerji bekliyor. Daha büyük niye yapmıyorsun abi? Sanki para şey, bulgur tanesi, pirinç tanesi. Daha büyük niye almıyorsun? Niye beş beş yapıyorsun? Kardeşim kolay mı? yüz dolar dediğin nedir senin? yüz yüz gir diyor. kırk üç kırk dört. Yani orada oralardan laf sallaması kolay oluyor arkadaşlar. Birazcık lütfen ins-, insaflı olun ya. Şimdi bakın bu böyle kapanırsa gireceğim. elli üç. Acaba dolu mumda mı kapanacak? O da tam belli değil. elli sekiz. Şimdi yine mum, mum bekleyeceğiz. Çünkü bu da açık mum olarak kapandı. Diğerlerinde henüz bir hareket yok. Şu belki olabilir. Gerçi değmemiş ama değmesini de bekliyoruz buraya gerçi. Bu da aşağı inişi olabilir. Gerçekleşebilir Euro dolarda. Bir değsin bakalım yukarı ne olacak bu. Halen bu çıkışını sürdürüyor dikkat ederseniz. Böyle e, takip ediyoruz arkadaşlar. Bakın şu mesela olabilir. U S D kat. Şundan düşüş beklenebilir. Euro dolardan. Şundan iniş beklenebilir. Bakın bu düşüş olabilir. otuz sekiz kırk. Eğer böyle kapanırsa gireceğim. Onu da şuradan girelim. Euro dolar Hadi bebeğim ya. Hadi bebeğim ya. Bakalım. elli üç, elli dört, elli beş, uf, çok da indi. elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış şu şekilde kapandı. Gidelim ve bunu düşüş olarak şimdi bir isteyelim bakalım. Yatırımımızı gerçekleştirelim. Bazen aceleden beş dakikalık giriyorum veyahut da değişik değişik şeyler yapıyorum. Ee, açık pozisyonlara bakalım. Diğer firmada olumlu sonuçlar aldım. İyi paralar kazandım orada. Burada da umarım e, bunun aynen gerçekleştiğini görebileceğiz. Bunun güzel tarafı, hiçbir elinize template, template almanıza gerek yok. Bir tek Bollinger Band'ı ve yin, e, mantığı kullanacaksınız. Bir de e, adımları kullanacaksınız. E, telafi adımlarını atmayı bilmemiz lazım. Eğer kayıp olursa euro dolar neredeydi? Şu. Bakın mesela şu an kırmızıya döndü. Eğer kırmızıda kapanırsa bir telafi adımı atacağım oraya. yetmiş üçlere kadar çıktı bakın. Euro dolar diyelim tekrar. Şuradan devam ederiz eğer şey olursa, kayıp olursa. on beş saniyeye girdik. yetmiş sekizlere falan çıktı. Bunun bir de düşüş olacaktır. Çok fazla çıktı şu anlarda. Bunu bir yüzde gireceğim. Bakın şimdi. Arkadaşlar ne olacak? Beraber inceleyelim. iki, bir ve sıfır. Buradan bir toparlama bekliyorum artık. Kayıp oldu. Evet, yirmi beş dolarımız gitti. Hadi bebeğim ya. Hadi bebeğim ya. Of, İnternetimiz mi yavaş nedir? Bak bak. Al bakalım. Al buyur. Olmaz böyle bir şans ya. Evet, on saniye sonra girdik yani. Bunun hemen girmemiz gerekiyor ki bir şeye benzesin. Bu arada şuradan düşüş bekliyoruz yine. Diğer taraflardan şu olabilir. A U D U S'de bakın. kırk yedi, kırk sekiz, dokuz. Ama acaba dolu mum olarak mı kapatacak? Hayır, kapatmadı. Bu iyi mi gidiyor? Umarım iyi gidiyordur. Çünkü kötüyse canım sıkılır. yirmi bir, yirmi. Hadi bakalım biraz düş yavrum. Biraz düşme ve düşme yönünde toparlama bekliyorum. on bir, on, dokuz. Hadi bakalım biraz daha in de bizi korkutma. Son beş saniye. Olumlu olalım, pozitif olalım. Hadi bakayım aşağı inecek bu. İnecek bu. Evet, bir puanla da olsa aldı arkadaşlar. yetmiş dolar kazandı. altı bin sekiz yüz altmış üç diyor ama biraz daha çok olması lazım. Çünkü kazandık. Henüz daha ekleme yapmadı galiba. Yoksa altı bin ha, eklemiş de olabilir tabii. Şimdi artık oradan devam etmiyoruz. Bekliyoruz. Mesela euro dolar tekrardan yukarı vurdu. Aşağı inişini buldum, bekleyeceğiz. Umarım anlatabiliyorumdur. Burada da yine pound Amerikan dolarının hepsi bakın bir dakikada yukarı değmiş. Artık aşağı iniş mumu bekleyeceğiz. Buradan da aşağı iniş mumu bekleyeceğiz. Şu ortalarda geziyor. Onun işimiz yok. Şu da ortalarda geziyor. Şu biraz çok ucu çok birbirine yakın. Beni korkutuyor.
Şu gelebilir, şu gelebilir, şu gelebilir diye düşünüyorum. Ekstra bir template ihtiyacınız yok. Dilediğiniz yerde yatırım yapabilirsiniz. Ancak dediğim gibi arkadaşlar çok fazla bana şikayet geliyor. Paralarını çekemediklerine dair siz çekilebilen yerlere yatırın diye firma öneriyorum. Lütfen dikkatli olun. Şimdi şundan ve şundan bekliyoruz. otuz bir saniye var. Bu dolum olarak biterse buradan gireceğim. A U D U S D otuz yedi kırk, bakalım orayı bir hazırlayayım şimdi. A U D U S D'yi hazırlayayım şurada. A U D U S D neredeydi A U D U S D? En baştaki arkadaşımız. Bir de bu yavaşlık olmasa beni çıldırtacak ya. İnternet beni çıldırtacak. Hangisine bakayım ben şimdi? Heh. elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış dedi ve şu an evet. Hemen girmemiz gerekiyor normalde. Orayı görür görmez altmış saniye dediği anda eğer dolum olarak e, bitmişse hemen girmemiz gerekiyor. Saniyelerin çok önemi var. bir iki saniyenin bile çok önemi var. Onun için hızlı bir internet olayına ihtiyacımız var değerli arkadaşlar. Bu yöntemi de yine yazıp e, abonelere gönderebilirim. Videolarını da gönderebilirim. Bana soru da sorabilirler. Bunun nasıl olduğu ile ilgili. Zaten video her şey açık benim. YouTube'da gösteriyorum gerçi. Ekstra bir şeye ihtiyaç dahi yok değerli arkadaşlar. Her şey çünkü ortada. Şimdi buna da düzeltme hareketi gerekebilir ama iyi gidiyor. Bakın burada. Bu şimdi almasa bile gevşeyeceğini düşünüyorum ama almasa bile ikincisinde umarım iyi bir şeyler yapabiliriz. Yüzde yine. Bu da değişik bir yatırım sistemi. Yine adımlı. Peki, hadi biraz gevşe bebeğim. Hadi biraz gevşe bebeğim. Hadi bakalım. Bunu kaybetti. Şimdi bir düzeltme hareketi için yüz dolar koyacağız ve koyduk. Yine aynı yöne. Bakın çünkü iniş hali devam ediyor. Düzeltmeye bazen ihtiyaç duyar. Bakın şu mesela geliyor. Şu an anlatabilmek adına U S D kat buna girilebilir az sonra. Bakalım ama şunu almak istiyoruz. Umarım yedi bin dolar yapabiliriz. Deminki gibi yine yakın oranlarda gidiyor. Ee, ama olacak gibi geliyor bana. Buraya bakarak. O, o arada U S D katı kaçırıyoruz. Bakın gidiyor da. Ama ikisini birden ilgilenemeyeceğim şimdi. Ee, on beş. Hadi bakalım şunu artık bize bir güzellik yap. Aşağı doğru. dokuz, biraz gevşe bakalım. Gevşe bakalım biraz. Hiç gevşemedi, bırakmadı ya. kırk dört. Hadi yetmedi. Şimdi iki yüz. iki yüzde bir yine düzeltmeye gitmemiz lazım. Üçüncü bir adım olarak. Şu saniyeleri de bir kaçırmasak çok iyi olacak ama Şunu kaçırdık. Bakalım bu ne olacak? Bu da geliyor gibi. Bu da çıkış yaptı. Şimdi dördüncü adama ihtiyaç duyabiliriz gibi geliyor bana. Bakalım ne olacak. İyice bir takip edelim. Şimdi tekrar başa döndü. Dönüş yeri arıyor. Biraz bekleyebilirim onu. Burada kapatacak çünkü bu. En sonu bunu kurtarıp almamız lazım. Bakın nerelere vurdu. Yeni mum. Yeni mum bekleyeceğiz. beş yüz dolarla çıkışa geçti bakın yine. Dönüşünü arayacağız bunu. Bakın hepsi yukarılara geldi. Bakalım yeni mum nasıl açılacak? Yeni mum geliyor. Yeni mum aşağı gelecekmiş gibi. Bunun normalde bitmesini bekliyoruz normal prosedürde. Bunu alacağız arkadaşlar ya. Bunda değilse bundan sonrakinde alıp durumu stabil hale getirmeye çalışacağız. Şu an biraz yukarıda. Bitmesini beklemeliydik tabii. Mum bakın saniyeyle aslında çalışıyor. Şunu kaçırdık. Bir türlü denk getiremedik bunu. Ama şimdi bir delilik yapacağım yine. Burada bakın hepsi iyi yerde aslında. Bunu kaybettik bu arada.
Şu an üçü de çıkıyor. Bekleyeceğiz. Üçü de çıkışta. Nereye kadar çıkacak bakalım. Şimdi şu biraz ümit var. Pound Amerikan dolarında ama vazgeçti. otuz üç. Israrla bekleyeceğim. Vuruyor bakın, ta nerelere vuruyor işte. Şu an yatırım zamanı değil. Şu güzel geliyor aslında. Ama yeni başladı daha. Bir tarafı Euro Japon yenine ayarlayalım. Var mı? Ah yok be. Yok. Burada da geliyor şimdi. A U D U S D'de. Son saniye ver. beş yedi bir elli dört elli dokuz. Şimdi onunla bir hesaplaşmamız var bizim. Hayır, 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 bu değil, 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 bu. Bununla bir hesaplaşmamız var bizim. Az evvelden kalma. A U D U S D. Hadi bakalım. Biraz gevşeme bekliyoruz artık. Şu an başa başlar.
Biraz inmesini bekliyorum artık, yeter bu kadar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ulan bir puanla kayıp ettirdin bizi. Allah kahretmesin seni ya. Ben de yapacağım biliyorum onu. Eşit geldi o da. yedi bin yüz otuz sekiz dolardayız. Epeydir böyle video herhalde <laughs> izlemediniz arkadaşlar. İzlediyseniz söyleyin. Bunu da sizin için çekmiş olduk. Ölüp ölüp dirildik tabi. Onu da ayrıca söylemiş olayım. Bak şu ikisini kaçırdık misal. Bak şu gelebilir. elli dokuz. Bak Euro Japon. Ah, Euro Japon yeni yok ki. Şunu bekleyeceğiz şimdi. Böyle enteresan bir video oldu arkadaşlar. yedi bin doları geçtik. Çok sık bunu yapmam ama sizin için yaptım ve bakiye de biraz güvendik tabii ki. Yönteme de güvendik. Siz daha küçük meblağlarda lütfen beşer dolarlarla falan girebilirsiniz. Hepinize saygı sevgi sunuyorum. Hoşça kalın.